Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Benim Ebubekir, bugünkü videomda sizlere fare imleci rengi nasıl değiştirilir onu göstereceğim. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Öncelikle bilgisayarınızdan e, ayarlar kısmına geliyorsunuz. Şurada masaüstü Windows e, kapatma bölümünden başlat bölümüne giriyorsunuz. Ardından ayarlar bölümünüze giriyorsunuz. Bakın sonra arkadaşlar bu kısımdan erişim kolaylığı bölümümüz var. Erişim kolaylığı kısmına basıyorum. Bakın sonra önümüze görmüş olduğunuz gibi böyle bir yer açıldı. Bu fare imleci şu anki görmüş olduğunuz gibi hareket ettirdiğim e, imleç. Ona imleç diyoruz biz. Fare işaretçisine basıyorum arkadaşlar. Ardından bakın şurada e, işte normal siyah renk var. İşte böyle bir şey var. Bu Windows'un ilk e, halidir. Buradan istediğiniz rengi ayarlayabilmeniz için ki yani ayrı bir bölüm, özel bir bölüm. Buradan size hani ana renk vermiş, yedi tane olması lazım. üç, altı, evet yedi tane renk vermiş. Şimdi bu renkten istediğini yap, istediğinizi yapabilirsiniz. Ayrıca diyelim ki bu yedisi hiçbiri hoşunuza gitmedi. Buradan özel bir işaretçi rengi seçin diyorsunuz. Bakın buradan bize görmüş olduğunuz gibi bir sürü renk verdi. İstediğiniz rengi buradan ayarlayabiliyorsunuz. Fare imlecinin rengini de değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Tekrar göstereyim. Başlat menüsüne bastınız. Ayarlara geldiniz. Buradan erişim kolaylığı dediniz ve fare işaretçisi deyip buradan özel bir renk seçip kendinize göre resim seçebilirsiniz. Buradan da istediğiniz önerilen işaretçi renkleri öneri, yani Windows'un önerdiği renklerden birini seçebilirsiniz arkadaşlar. Ee, bu şekilde artık değiştirebilirsiniz. Diyelim eski haline almak isterseniz buna basarak eski haline alabilirsiniz. Ben artık bunu kullanacağım. Sizle birlikte videoda göstermiş oldum arkadaşlar. Umarım videom işinize yaramıştır. Videom işinize yaradıysa kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, bildirim açmayı unutmayın. Yapamadığınız bir şey olursa da yorum kısmında belirtebilirsiniz. Ya da açıklama kısmından Discord ve Instagram adresime katılabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.